Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Yine bir videomuzda beraberiz. Hazreti Yuşa Aleyhisselam'ın birinci bölümün devamı olan ikinci bölümdeyiz şu anda. Videonun devamı. Hazreti Yuşa Tepesi'ni, Hazreti Yuşa Aleyhisselam'ı ziyaret ettikten sonra hemen çıkışınızda sağlı sollu burada gelen vatandaşlar için hediyelik eşya dükkanları var. Ayrıyetten sebze meyve bölümleri falan var. Yani sebze meyve satış yerleri var. Gördüğünüz üzere hemen ziyareti tamamladıktan sonra hemen böyle sağımızda böyle işte namaz tesbihi, işte çocuklar için bebeler, oyuncaklar, daha sonrasında Hazreti Yuşa hatırası şeklinde şeyler, havlular, başörtüleri filan. Burada her şey mevcut. Ayrıyetten bağış yapmak isteyen vatandaşlar da gördüğünüz üzere bu şekilde sadaka, hayır yapıyorlar. Allah hayırlarını kabul buyursun inşallah. Böyle sağlı sollu sağlı sollu dükkanlarda. Mesela burada, yani burası Beykoz ilçemizin sınırları içinde. Burada da Beykoz yöresine ait ekmekler ve burada da nasıl yapıldığını gösteren yukarıda bir figür. Yani buraya geldiğinizde eşiniz, dostunuz, akrabanız için hatıra niteliğinde hediyelik eşya almanız mümkün. Çok çeşitli ve gerçekten göze hitap eden malzemelerle, hediyelik eşyalarla dolu. Bak mesela şu güzelmiş. Vav, elif ve vav işareti. Evet. İşte burada yine Osmanlı arması, yine vazolar. Evet. Burada da deniz kabuğu. Gerçekten güzel. Burası da böyle bir. Burada köstekli saatimiz de var herhalde. Burada köstekli saatimiz de var.
Hemen bir işletme sahibine soralım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin. Buyur.
Hoş bulduk. Çengelköy TV'den geliyoruz. Hazreti Yuşa Hazretlerini ziyaret ettik.
Abi kesene bereket. Hayırlı olsun.
Yalnız dükkanınızda bir köstekli saat gördük. Bunlar
Evet abi.
orijinal mi?
Yok değil o.
Değil.
Çakma.
Çakma. <laughs> Eyvallah. Peki kolay gelsin. Hayırlı işler.
Abim benim, hayırlı olsun. Abi kesene bereket. Kaç tane güzel abi? Bir tane.
Evet, işte çakma malzemeler de çıkıyor ara sıra. Yani burada da gözleme yeri burası da sanırım, evet. Gözlemeler de şurada zaten. Evet sevgili dostlar. Zaten Yuşa Hazretlerine geldiğiniz zaman ilk sizi karşılayacak olan yerler buraları. Merhabalar. Çengelköy TV'den geliyoruz. Birkaç soru sorabilir miyiz? İzin vermiyorlar. Evet, şöyle çekime devam. Evet, videomuzun sonuna gelirken hemen size bir yer daha göstereyim. Mesela Hazreti Yuşa Aleyhisselam'ın yanına ziyarete geldiğinizde burada Yuşa Adak satış evi var. Burada Allah rızası için zaten burada kurbanlıklar da mevcut, koyunlar filan. Buraya geldiğinizde eğer kurbanlık istiyorsanız buradan bir tane kurban seçip ibadetinizi yerine getirebilirsiniz. Evet sevgili dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Yine dediğim gibi her zaman bahsetmiş olduğum üzere beğeni yapın, yorum yapın, paylaşım yapın, bize destek olun. Kendinize iyi bakın.